Selamlar arkadaşlar, Singing a Brainrot oyunundayız. Biliyorsunuz bu oyuna bir güncelleme geldi ve artık oyunda bir adanız daha var. Şimdi bu benim birinci adamdı, ilk adam. Burada tabii ki hala ben daha çok para kazanıyorum ama ikinci adama da yeni petlerimi koymaya başladım. Şurada Desert Island diye ikinci bir adanız oldu arkadaşlar. Buraya geldiğinizde buraya farklı petler geliyor. Farklı yumurtalar geliyor. Bakın şöyle çöl gibi bir teması var. Kaktüsler falan var. Zaten desert yani. Buradan yine yumurtaları alıp aynı şekilde doldurup buraya açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca şöyle bir güçlendirme de geldi. Gelişmiş bir hoparlör geldi. Onun dışında elmas para birimi geldi arkadaşlar. Artık bu hoparlörleri elmasla alabiliyoruz. Elmasla yine oyunu oynadıkça para nasıl kazanıyorsak o şekilde elmas kazanıyoruz. Of. Şuradan şu, evet, ha, evet diyelim de yok zaten üstünde. Şimdi arkadaşlar, e, Papici teşekkür ederim hediye için. Bir tane bir şeyler anlatıyorum. Anlatayım bitsin, ondan sonra yine oynayalım. Ay. Heh. Burada, burada satış yapılan yerdi. Hoparlörlerin oraya gideyim şimdi. Arkadaşlar önceden buradaki paralarla aldığımız şeyleri elmasla yapmışlar. Neden böyle yapmışlar? Çünkü bu parayı artık birinci bölümde de ikinci bölümde de e, kazandığımız için fiyatlar arttığı için çok fazla parası olanlar oluyor ikinci bölüme geçtiğinde. Bunda da adaleti sağlamak için birinci bölümdekiler de bunu alabilsin, ikinci bölümdekiler de alabilsin diye böyle elmas diye bir şey çıkartmışlar. Kabarcık Blegum Boombox diye bir şey geldi arkadaşlar. yedi buçuk x'e kadar şans veriyor ve otuz dakika sürüyor. Bunlar zaten vardı. Yeni gelen Boombox bu. Yeni gelen Boombox'umuz bu. Artık elmasla alınıyor. İkinci dünya açıldı. Bakalım başka bir değişiklik oldu mu diye hemen bakalım. Mağazada ücretsiz şeylerimiz hala var. Endeksimiz hala aynı duruyor Crossland ve Desert'ta. Diğer her şeyimiz aynı. Var mı başka bir şey? Başka bir değişiklik yok. Şimdi bu yumurtaları ben açacağım. Merak ediyorum neler çıkacak içinden. Nerede benim yumurtalarım? Burada yumurta yok mu ya? Öbür dünyada. Öbür dünyaya gidip yumurtalarımızı açalım. Bu benim benim arazim değilmiş ki. Ben kendi arazim sanıyorum burayı. Yumurtalar vardı çünkü.
Yumurtaları açalım bakalım güzel şeyler çıkacak mı içinden. Muz çıkıp duruyor bana ya. Bananita Dolfinita çıkıp duruyor. Bu ne? Brr este patipum. Arap şarkısı gibi. Brr este patipum. Brr este patipum. Mezdeke. Bunu da açalım, bunu da açalım. Burada bir tane mythical var arkadaşlar. Burada bir tane mythical yumurtam var. Bunun fiyatı kaç biliyor musunuz? üç yüz elli milyon aldım bunu. üç yüz elli milyon aldım ve şimdi onu açacağım. Umarım güzel bir şey çıkar içinden değer. Oo, bu çok tatlı bir şeymiş ha. Bunu açmadan önce bir dua mı etsek, ne yapsak? Açacağım ya direkt. Ve bundan ne çıktı? Bu ne Allah aşkına ya? üç yüz elli milyon verdik, bu mu çıktı yani? Bak bak şuna üç yüz elli milyon verdim. Şu, şu dandik Legendary Pet'ten çıktı. Şu otuz milyonluk pet, yumurtadan çıktı. Bu üç yüz elli milyonluk yumurtadan çıktı. Ben bir daha Mythical alır mıyım hiç? Hep Legendary. Hep Legendary alacağım. Ayıptır ya. Ayıptır ya. Birinci dünyada da oluyor bunun aynısı. Aynı şeyler her yerde oluyor. Orada da böyle pahalı pahalı yumurtaları açıyorum. Dandik şeyler çıkıyor. Ucuz yumurtayı bir açıyorum. Uf, efso bir şey çıkıyor. Acayip oldu. Ha, bir gelen güncelleme de şu oldu arkadaşlar. Onu da söyleyelim hemen. Normalde biz buradan ilk bu ada geldiğinde, bu adaya gittiğimizde başka bir server'a gidiyorduk. Artık başka server'a gitmiyoruz. Aynı server'da kalıyoruz. Sadece bizim adamız değişiyor. Bak bu benim ikinci ada ama karşıdaki adamın birinci adası duruyor daha. Bu şekilde de oyunu daha güzel yapmışlar bence. Server server gezmektense sadece senin bulunduğun bölgedeki ada değişiyor. Güzel olmuş. Harika, müthiş.